Hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün bakanlığımızın idari yapılanmasında yeni bir bakış açısı çerçevesinde yetkili sendika Toçbilsen Başkan ve yöneticileriyle bir araya gelmiş bulunuyoruz. Ben kendilerine hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk bakanım.
Hemen sözü de kendilerine veriyorum inşallah. Buyurun Sayın Başkan.
Muhterem Bakanım, iyi bir kamu personel yönetimi için yeterli sayıda personele ihtiyaç var. Ama bu yetmez. İyi yetişmiş olması lazım. Bu da yetmez. İyi bir kamu personel sistemimizin olması lazım. Bu da yetmez. Çalışanlarımızın, işletmeler için, kurumlarımız için ikamesi olmayan personel unsurunun yüksek moral ve motivasyonuna da çok önemli ihtiyaç var. İşte biz bugün burada atacağımız imza o yüksek moral ve motivasyonu sağlayarak Gıda Tarım Hayvancılık Bakanlığımıza adeta 10.000 yeni veteriner hekim ve mühendis arkadaşlarımızı istihdam ediyormuşçasına yeni bir sinerji, yeni bir motivasyon oluşturacak. Şüphesiz burada bir kağıt üzerinde protokol imzalanacak. Belki imzalarımızı kağıt üzerine atıyoruz. Ama muhterem bakanım, şunu çok açık ifade edeyim ki basının huzurunda, aslında siz bu imzanızı o kağıdın üzerine attığınız gibi 10.000 tane Targelci kardeşimizin yüreklerinin üzerine imza atıyorsunuz. Tarım Bakanlığımızın 40 yıllık, 50 yıllık gelecek tarihine imza atıyorsunuz. Topyekün tarım sektörümüzün etkin ve verimli bir sektöre dönüşmesine imza attığınızı burada söylemem gerekiyor.
Değerli basın mensupları, bakanlığımızın il ve ilçe müdürlükleri aracılığıyla sürdürmüş olduğu çiftçilerimize, üreticilerimize hizmetin kalitesinin artırılması amacıyla idari yapımızda bazı yenilikler, bazı değişiklikleri gerçekleştiriyoruz. Bunlardan biri bugün buluşmamızı sağlayan TARGEL personeli diye ifade edilen 10.000 civarındaki ziraat mühendisi, veteriner mühendisi, su ürünleri ve gıda mühendislerinden oluşan köy ve beldelerdeki çiftçilerimize yerinde yayım ve teknik danışmanlık hizmeti sunan personelimiz ile diğer personel arasındaki Hizmet görme, görev görme anlayışında oluşan ikilemi ortadan kaldırmaya dönük bir imza töreni gerçekleştiriyoruz. Bu imza ile toplu sözleşmede de karar altına aldığımız gibi artık arazide bizzat üreticiyle, çiftçimizle beraber olacak olan 6.000 bakanlığa şu anda direkt bakanlık personeli, 10.000'de bir proje çerçevesinde istihdam edilen TARGEL personelinin arasında özlük ve mesleki haklar açısından hiçbir fark kalmayacak şekilde bugünden itibaren çiftçimizin, üreticimizin hizmetinde olacaklardır. Bu önemli bir adımdır. Öteden beri bu 10.000 mühendis arkadaşımızın, teknik arkadaşımızın beklediği bir adım idi. Şu yönüyle de son derece önemli. Bu 10.000 teknik personel arkadaşımızın hizmetlerini sunarlarken kafalarında çiftçiye hizmetten başka bir şeyin olmaması gerekiyor idi. Psikolojik olarak maalesef aradaki aynı mesleğe sahip, aynı niteliklere sahip olmalarına rağmen farklı değerlendirmeleri, farklı gözle bakılmaları onların hizmet kalitesinde aksatıyor düşüncesiyle bugün böyle bir eşitleme ve böyle topyekün çiftçimizle beraber onun hizmetinde olma anlayışını yürürlüğe koymuş bulunuyoruz. Takdir edersiniz ki tarım büroda değil, masada değil, sahada icra edilir. Bu yönüyle de hem il ilçe personelimizin hem de TARGEL personelimizin bu saatten sonra ağırlıklı görevleri masada değil, tümüyle bütün personelimizin sahada olacak şekilde çalışmalarımızı dizayn edeceğimizi ve bunun üretime, verime çok ciddi katkı sunacağı inancı içerisindeyim. Ayrıca tabii yetkili sendika Toçbirsen'le bizim Ağustos ayında yaptığımız toplu sözleşmede Sayın Başkan'ın ifade ettiği gibi bu meseleye bir çare bulmamız gerektiği konusundaki koyduğumuz kaydın gereği de bugün yerine getiriliyor. Ama ne tesadüftür ki o kaydı koyarken <laughs> Tarım Bakanı olacağımız aklımdan geçmez idi. Ama bunu da gerçekleştirmek böyle bir tabloya nasip olmuş oldu. Şimdi bu idari yapılanmanın il ve ilçe düzeyindeki yaklaşımı, yani 16 bin personelimiz arazide bütün üretimin safhalarında var olacaklar. Gerek bitkisel üretim, gerekse hayvansal üretimle ilgili olarak ülkemizin en ücra noktasında ne olup bittiği ile ilgili bu 16.000 personel bizim gözümüz kulağımız olacak. Bu şekilde büyük bir ekiple arazide olacağız. Dolayısıyla sayısal verilerimizin tümü artık birebir tespitlerle elde edilmiş olacak. İstatistiki veriler çerçevesinde değil, birebir elde ettiğimiz verilerle gerçekleşmiş olacak. Bunların devamı olarak idari anlamda biliyorsunuz bakanlığımızın bünyesinde bir hayli deneyimli, tecrübeli, geçmiş yıllarda müdürlükler yapmış müşavir kadrolarımız var. Bu kadroların da iki arkadaşın bir il sorumlusu yapılarak illerden sorumlu. Biri veteriner arkadaş olarak illerdeki hayvan sağlığı, sayısı, gelişimiyle ilgili, diğeri ise bitkisel üretimden sorumlu il masaları oluşturulacak ve ağırlıklı arazideki 16.000 personelimizle irtibatlı olarak meydana gelen bütün gelişmeleri birlikte takip etme imkanımız olacak. Böylece bu müşavir kadrosundaki arkadaşlarımızı il masalarında görevlendirerek bir anlamda çiftçi ile bakanlık arasında bir köprü görevi görülecek. Böylece çiftçimizin neler yaşadığı, ne gibi sıkıntılarla karşı karşıya olduğu veya ne gibi aldığımız kararların nasıl olumlu yansıdığıyla ilgili anında aylık olarak bilgileri alıp böylece daha sağlıklı bir idari yapıya kavuşmuş olacağız. Ben bugün itibariyle son bulan TARGEL personelimize bu yeni yaklaşımın, yeni görev anlayışının tanımlamasının hayırlı olmasını diliyorum ve verime dönüşmesini, başarıya dönüşmesini temenni ediyorum. Tüm katılan sizlere de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Teşekkür ediyorum.
Nerede protokolün gelsin hemen?
Protokol.
Getirin lütfen. Ayakta imzalayalım. Olur mu? Haydi. Hayırlı olsun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet. Hadi şöyle tutalım böyle. Böyle gelin. Evet. Gelin.
Bir de böyle yapalım sen.
Hadi.
Peki. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Hayırlı olsun.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.